Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin konusu nar nasıl kesilir? Nar önce şöyle bir havaya atılıp tutulmadan kesilmiyor. Evet, daha sonra şuradan bakın şapka kep gibi bunu buradan bu şekilde keselim. Siz de yanıma gelin, buraya gelin. Buraya gelin.
Perdeyi kapatsın.
Evet.
Bir kara perdeyi kapat.
Buraya buraya.
Kara perdeyi kapat. Işıkları.
Bunu bu şekilde kestikten sonra şunun ortasındaki ortasındaki şeyi
Zaten uzaklaştı.
şöyle alalım. Bakın aldık. Bunu çıkarıyoruz. Sonra asıl önemli olan yer, bakın şurada kanallar var bak. Şu kanallardan şöyle kesiyoruz. Bak burada da var bir tane. Gördünüz mü?
Ben bir
Nereden kestiğimi gördünüz mü? Bak şurada bir yol var. Bu yoldan ineceğiz aşağıya.
Annem de öyle.
Heh. Bak burada bir tane daha var. Şurada bir tane daha gördüm. Şurada bir tane daha var.
Başka yok.
Bir de şurada var sanki. Evet. Ondan sonra şunu değiştirelim. Şöyle yapalım. Evet, bunu bu şekilde Sema da geldi.
Sema gel.
Sema da gelsin.
Geldik bize bir
Semacığım gel.
Sema bu tarafa gel, bu tarafa.
Gel. Evet, daha sonra narımızı bu şekilde süsleme. Bakın.
Efe yapma, kafanı çek.
Adeta adeta evet bir çiçek gibi açıyoruz.
Öğretmenim bunlar hani çay içilmeden kesilmezdi?
Bu tarafa, bu
Evet,
Bir tadına bakın
tarafa.
içtim çayım.
öğretmenim.
Sema bu tarafa.
Bakın iki, dört, altı yapana müsaade edeceksiniz. Önce durun.
Hadi öğretmenim yapın.
Bu kadar ben yaptım bunu. Tamam mı?
Bir tane tadın.
Dur bak.
Öğretmenim doğru söyleyin, ekli mi tatlı mı?
Aa, nefis.
Ne?
Bugüne kadar yediğim en güzel nar.
He he.
Yes.
Yes.
Kim getirdi bunları?
Yes.
Ben.
Nine.
Narin getirdi. Narin'e teşekkür ediyoruz. Şimdi ben bunu paylaştıracağım size.
Sema. Sema.
Hep beraber yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun.